bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk dokuz Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yüz kırk dokuz Kütahya Antlaşması'na göre Mehmet Ali Paşa'ya Mısır ve Girit valiliklerine ek olarak Suriye Valiliği verildi. İbrahim Paşa'ya Adana Valiliği verildi. Değerlendiriniz. Kütahya Antlaşması Osmanlı merkezi otoritesini nasıl etkilemiştir? Belirtiniz. Cevap: Kütahya Antlaşması, Osmanlı merkezi otoritesini zayıflatarak çeşitli eyaletlerin daha fazla özerklik kazanmasına yol açmıştır. Bu antlaşma, Osmanlı Devleti'nin iç bölünmelerine ve yönetim zorluklarına katkıda bulunmuştur. bir birinci Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa yüz kırk dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.